Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün ele alacağımız kitabımızın ismi Camiul Ulum vel-Hikem, İlimler ve Hikmetler diye tercüme edebileceğimiz bir kitap. Yazarın adı İbn Receb el-Hanbeli el-Baghdadi, Bağdatlı. İbn Receb el-Hanbeli, Hanbeli alimlerinin en meşhur alimlerinden. Kendisi 795 Hicri 795 senesinde vefat etmiştir. Ve bu kitabıyla, başka kitaplarıyla da meşhur olmuştur. Ama bu kitabı Allah alem İbn Receb el-Hanbeli'nin en meşhur kitabıdır. Kitabın içeriği genel olarak İmam Nevevi'nin meşhur 40 hadisini hepimiz biliyoruz. O 40 hadisin orada 44 hadis var. 40 hadisin üzerine biraz daha hadisler ekleyerek 50'ye tamamlıyor ve bu hadisleri şerh ediyor. Kitabın yani temel içeriği 40 hadis şerh diyebileceğimiz bir şerh. Ama 40 hadis üzerinde bilindiği üzere çok fazla şerhler yapıldı, çok fazla açıklamalar yapıldı. Bu İbn Receb Hanbeli'nin diğer şerhlerden, diğer açıklamalardan ayrıca özelliği ise çok kapsamlı olması, her bir hadisi çok detaylı bir şekilde ele alması, selef alimlerinden, sahabeden çokça nakiller yapması İbn Receb Hanbeli'nin kitabını ayrıca belirleyici unsur olmuştur. Hakikaten İbn Receb Hanbeli'nin kitabı ya isminde de olduğu gibi İlimler ve Hikmetler adında olduğu gibi çok müthiş bir kitap. İçerisinde akide konularından, fıkıh konularından, hikmetlerden, zühd ve takva yönleri, ahlak yönleri tabii ki daha ağır basıyor 40 hadisinde konusu olması itibariyle. Ama bunun dışında birçok konuya temas etmesi bakımından gerçekten çok faydalı bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. 40 Hadis şerhi olarak İbn Receb el-Hanbeli'nin Cami'l-Ulum ve'l-Hikem adlı kitabının. Kitabın diğer bir hususu İbn Receb Hanbeli kendisi zühd konularında çok uzman olduğu için ve hadis konusunda uzman olduğu için kısmen hadislerin tahlillerine, açıklamalarına giriyor. Ama daha çok yoğun ele aldığı noktalar fıkhi ve akide ve ahlak ve zühd olan kısımlar. Yani kitabın hakkında çokça yorum var. Mesela benim karşılaştığım ilim talebelerinden bir tanesi bu kitabı 30 kere okuduğunu söylemişti. Bu gerçekten ve hala okumak istediğini söylüyordu. Böyle güzel, yani tekrar tekrar okunacak, belki okunabilecek bir kitap. Ve yine 40 hadis şerhleri çok ders olarak, ders halkalarında gerçekten en uygun kitaplardan bir tanesidir. Bu Camiul Ulum vel-Hikem de hakikaten eğer ders yapılacaksa, mesela ev halkaları, cami dersleri, mescit dersleri vesaire yapılacaksa bence çok fazla teferruata girmeden 40 hadis şerhi olarak bu kitap ders olarak işlenebilirse müthiş bir fayda olacağına inanıyorum. Hem ferdi, bireysel okumalarda hem ders ortamlarında, halkalarında çok uygun bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. Yani her güne bir hadis olarak mesela her derse bir hadis olarak işlense Çok faydalı olacağını düşünüyorum. <clears throat> Kitabın muhtasarları yapıldı. Bir takım muhtasarları yapıldı. Tercümeleri de Türkçe'ye çevrildi. Tercümesinden biraz bahsedeyim. Tercümesi benim gördüğüm Semerkant Yayınları yayınladı bunu 3 cilt olarak tam tercümesini. Tercümesi hakkında bilgim yok ama şurada biraz tuhaflık var. Mesela İbn Receb el-Hanbeli bazı tasavvufi bidatlere dikkat çekerken Semerkant Yayınları'nın yani yapı olarak, cemaat olarak içerisinde bu tür problem olmasına rağmen bu bölümlere nasıl tercüme edilmiş, nasıl göz yumulmuş, buna bir bakmak lazım. Bu <clears throat> bir nokta, bir husus. Diğer bir husus <clears throat> yeni bir tercümesini gördüm. İtisam Yayınları 2 cilt halinde yayınlanmış. Zannedersem bu daha iyi bir tercüme alacaksınız. Bunu almanızı tavsiye ederim. Bir de İbn Receb Hanbeli'nin işte İlimler Hikmetler kitabı bu şekilde diğer bir tercümesi daha var. Bu da Allah Azze ve Celle bize nasip etti. Fakir kuluna nasip etti. Bu kitabı muhtasar yapan kişi Hişam bin Muhammed adında bir şahıs diyelim. Eğer kitabın tümünü, yani biraz hacimli olduğu için okuyamıyorsanız hakikaten bunu kaçırmayın. Yani bu İlimler ve Hikmetlerin muhtasarını, Camiul Ulum Hikem'in muhtasarını, çok güzel bir muhtasar gerçekten. Kaçırmayın. Bunu mutlaka okuyun. Okuduğunuzda pişman olmayacaksınız. Hatta şu kadar söyleyebilirim ki daha önce Zadül Maad'den bahsetmiştik. Zadül Maad'a denk bir kitap gösterebilir misiniz diye sorulacak olsa ben inanın bu kitabı gösteririm. Muhtasarını değil tabii, orijinalini gösteririm. Ama orijinalini okumayanlar en azından muhtasarını mutlaka evinde bulundursun ve ailesiyle, çocuk çocuğuyla beraber, yakınlar birlikte okuyabilsin, hediye etsin. Gerçekten bu kitap Türkiye, Türk okurları katında hak ettiği yeri bulmadı. Allah Azze ve Celle İbn Receb el-Hanbeli rahmet etsin. Bu kitabını da Türk okuyucular arasında, Arap okuyucular arasında yayıldığı gibi Türk okuyucular arasında da yayılmasına vesile olsun. İnşallah bu da kitap Polen Yayınlarından çıkıyor. Karınca Polen Yayınlarından çıktı. Dediğim gibi mutlaka alınmasını tavsiye edebileceğim bir kitap ve mutlaka mutlaka ölmeden önce okuması gereken başucu ve tekrar tekrar okuması gereken kitaplardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Camiul Ulum vel-Hikem adlı kitabın tekrardan Allah Azze ve Celle İbn Receb el-Hanbeli'ye rahmet etsin ve onu yetiştiren, onun talebelerine de rahmet etsin. Çünkü bu dönem yani Hicri 700 ile 600 ile 750-800 arası çok bereketli bir ilmi dönem ve bu ekolü de, Hanbeli ekolünün de o dönemki işte İbn Kesir, İmam Zehebi, İbn Receb Hanbeli, İbn Teymiye, İbn Kayyim gibi bu çok ilim literatürüne çok büyük hizmetlerinden dolayı da bu alimlere de burada rahmetle anlıyoruz. Bu kitapla ilgili de kısaca söyleyeceklerimiz bu kadar. Subhanakallahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.